Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Hardline Nutrition YouTube videosu daha karşınızdayız. Ben Mustafa, kamera arkasındaki arkadaşım Ege. Bugün yanımızda Serdar hocamız var. Serdar hocamızı tanıtmamıza gerek yok. Zaten herkes çok iyi tanıyor kendisini. Instagram'dan Serdar hocamıza iletmek istediğiniz soruları sormanızı söylemiştik. Siz sordunuz, biz derledik. Şimdi Serdar hocamıza soruyoruz. Videoya geçiyoruz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın kardeşim?
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
İyi görünüyorsun.
Instagram adresimizde size yöneltmek istedikleri soruları sormalarını söyledik.
Evet, bilgim var, bilgim var.
Çok fazla talep oldu hocam.
Ne güzel kardeşim, sevindim.
Biraz elemek zorunda kaldık. Şimdiden de elediğimiz ve sorularını soramadığımız arkadaşlarımızdan da özür diliyoruz. İlk sorumuz da şu olsun hocam. Spora yeni başlayanlara ilk olarak tavsiyeniz ne olur?
Spora ilk başlayanlara tavsiyem şu şekilde kardeşim. Öncelikle gym'in yolunu, spor salonunun yolunu öğrensinler. Yani çok yanlış spora başlatıyor, buna dikkat etsinler. Mesela şuna karşıyım ben. Spora başlıyor bir insan, hemen beslenmeye de başlatıyorlar. Daha spor salonu, adam bir gün evvel oturmuş kuru fasulye pilav yemiş, İskender yemiş, ne bileyim böyle cacık içmiş, ondan sonra hoşaf yemiş filan. Ondan sonra ertesi gün spor salonuna kaydolacağım diyor. Birinci programdan başlatıyorlar mesela. Ondan sonra eline de bir yemek listesi veriyorlar. İşte yulaf, üç tane yumurta filan. Ya bismillah, hani salona bir gireyim ilk önce, bir adapte olayım. Ondan sonra hani, e, değil mi? Yani bir salonun yolunu öğreneyim ilk önce. Bir dumbbell nerede, duş nerede, tuvalet nerede, bir yolunu öğreneyim derken bir anda markete sokup bu garip garip e, alışverişleri yaptırıyorlar. İlk etapta insan ilk defa spora başlıyorsa spor salonuna gitsin, iki üç ay adapte olsun, düzgün bir salon seçsin, hijyenik bir salon seçsin ve bu şekilde başlasın. Dediğim gibi bu beslenme programı falan ilk başta hemen böyle bir konuya girmesin. Bir buçuk ay kendine bir es versin. Spor salonunda bir egzersizleri öğrensin. Yani spor salonuna adım atmayı bir öğrensin, bir emeklesin, sonra koşar.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hocam ikinci soru olarak sizin hayattaki en büyük pişmanlığınızın ne olduğunu merak ediyorlar. Bu soruyu da birden fazla aldık.
Evet.
Herhalde çok merak eden var.
Hayattaki en büyük pişmanlığım benim sigara içmek oldu. Benim, bana göre benim en büyük pişmanlığım sigara içmektir. Çok erken yaşta sigara içmeye başladım. Yani işte düşün seksen dokuzlarda belki seksen beşlerde falan başladım. on üç on dört yaşında başladım. Ve iki bin dokuza kadar ne yazık ki sigara içtim. iki bin dokuzda Amerika'da bir profesyonel yarışmaya gittim Sacramento'da. Kapının önüne çıkıp çıkıp sigara içen bir tek ben varım. on beş tane, on beş, yirmi, yirmi beş tane yarışmacı var. O zaman hard body yapılıyor sadece I F Pro klasman. Ve dışarı çık, çıktı sigara içen tek ben varım. İşte Tony Person'lar, Troy Alves'lar, Darren Charles'lar, ondan sonra o dönemin Frans, Batista'lar falan hepsi orada. Ve kapının önüne çıkıp sigara içen bir ameleyim benim. <laughs> Türk iş. Ondan sonra kendimden çok utandım orada. Ve e, sigarayı bırakma kararı aldım. İstanbul'a döndüğüm zaman sigarayı bıraktım. Bir daha da içmedim. Hayattaki en büyük pişmanlığım bu. Sigara içmek.
Peki hocam bir soru daha var. Bu, da, bu soru da çok fazla soruldu.
Evet.
Benzer şekilde soruldu. Biz onu biraz derledik.
Evet. Evet.
Ee, Serdar Hoca'nın bu hayatta asla onsuz olmaz dediği bir şey veya bir şeyler var mı?
Elbette ki var. Ee, antrenman yapmak.
Antrenman yapmak ve e, disiplinli yaşamak olmazsa olmazlarım.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam
Antrenman yapmak benim için bir yaşam tarzı, beslenme bir yaşam tarzı. Sadece olaya vücut geliştirme fitness olarak bakmıyorum. Hani yarışırsın, yarışmazsın ama hiç yarışmasaydım da yine antrenman ve düzgün beslenmeyi tercih edip zinde, sağlıklı ve güzel bir vücudu tercih ederdim.
şunu da söyleyebilir miyiz hocam?
Tabii.
Sadece e, sizin bireyinizde değil de tüm bu spora gönül verenlerin hepsinin e, bu sporu bir yaşam tarzı haline getirmesi gerekir değil mi?
Ee, işleri bu şekilde kolaylaşır yaşam tarzı haline getirsin. Öbür türlü eziyet olur. Diyet yapıyorum dersin. Diyet yapıyorum ben. Diyet yapıyorum. Diyet yapıyorum. Ama yaşam tarzına gelirse beslenmem, beslenme tarzını bu şekilde soktuğun zaman birinci, ikinci seneden sonra zaten bir bakmışsın on on beş sene geçmiş. Harika bir vücutta geziniyorsun, hayatını o şekilde idame ettiriyorsun. Ne güzel.
Teşekkür ederiz hocam. Serdar Aktolga'yı Serdar Aktolga yapan nedir? Yani siz şimdi çok büyük bir isimsiniz hocam bu camiada.
Estağfurullah. Ben kendimi hiçbir zaman öyle görmüyorum.
Ama bu gerçek yani siz görmeseniz de bunu bütün bu camianın içerisinde olan herkes çok iyi biliyor.
Eyvallah. Aptal değilim, her şeyin farkındayım ama insanlardan duyunca güzel.
Sağ olun hocam.
Bu insan kendini övünce ya da anlatınca çok hoş olmuyor.
Bunu da doğal olarak bekliyoruz hocam. Biz de merak ediyoruz.
Evet.
Sizi seven herkes de, takip eden herkes de merak ediyor. Yani size gerçekten siz yapan en büyük unsur.
Çok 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 kısa bir cevap verilebilir buna. Maskesiz olmam. Ben neysem oyum. Kafamdan geçen, aklımdan geçen zikrim bir. İçimde oyun, dalavere. Ya bunu bu şekilde söylemek bile komik. Çünkü hiç kimse zaten ayranım ekşi demez. Ama sen bana direkt sorduğun zaman benim en büyük özelliğim maskesiz olmam. Neyse insanın karşısına çıktığım zaman onu söylerim. Bu kadar.
En güzel ve en kısa cevabı verdiniz hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi.
Ee, hocam bir soru var. Bu soru yani biraz komik, cevaplar mısınız bilmiyorum. Bugüne kadar en fazla tek seferde birden fazla biriyle kavga ettiniz mi? Ettiyseniz sonucu ne oldu?
Etmedim. Ee, biz doğma büyüme Kadıköylüyüz. Ondan sonra bir insanla sıkıntımız o zaman teke tek kavga ederdik. Onun dışında biz çok kalabalık bir kişiyi dövdük ama. Tarihte hatırlıyorum. <laughs> Ama ben tek başıma birden fazla insanla kavga etmedim. Etmek de istemem. Kavgayla dövüşte işimiz yok. Ne, ne dövüşçüyüm ne serseriyim. Sporcuyum. Artık elli yaşında bir adamım. Tutup iki üç kişiye dalmanın bir manası yok yani, değil mi? Zaten artık zaten bizim şimdi o zamanki o zamanlarda e, sokak aralarında falan kameralar bilmem neler yok e, yoktu yani.
Kesinlikle hocam.
Şimdi adamı or- sokağın ortasına vursan, kafa atsan iki dakika kameradan sıçtığın yere kadar buluyorlar seni. Ya kavga etmenin manası yok, her türlü işini bitirirler.
Evet. Ki zaten insanlar konuşarak çözebilmeli hocam.
Evet, gerek yok, evet ama e, normal eski zamanlarda olsa canımı sıkan birkaç şeyi açıkçası harbiden yumruklamak isterim tabii, niye olmasın? <laughs>
Çok sağ olun hocam, teşekkür ederiz. Hocam benim de çok merak ettiğim bir soru var açıkçası. Bu soru da fazla geldi. Serdar Hoca'nın tek bir suplement kullanma hakkı olsaydı o suplement hangisi olurdu?
B C A olurdu.
Neden hocam peki, bir özelliği var mıdır?
Seviyorum yani. Ya dışarıdan elde edemediğim besinlerden elde edemediğim bir elzem amino asit, anabolik bir etkisi var bu üzerinde. İçtiğim zaman kendimi güvende hissediyorum. Tamamen bu. Benim B C A olurdu favorim.
Whey protein ve A O L diye çok fazla altına da yazmışlar hocam. Hem soruyu sormuşlar hem cevabını vermişler. Bence işte yani bence whey, bence A O L diye.
Nereden biliyorlar benim onları içtiğimi? Zeynep nereden biliyorlar? <laughs> Ben benim yıllardır içtiğim suplementler bizim Hardline ürünlerinden A O'dur, B C A'dır, glutamindir, whey protein'dir ve şu anda zaten hani ne zaman ne kadardı çıkarttık oldu karnitin shot'ı ne kadar oldu? Karnitin shot yedi seksen oldu.
Yaklaşık yedi sekiz yıl oldu ki.
Demek ki yedi seksende karnitin shot içiyorum idmana girmeden. Şeftali aromalı hastasıyız.
B C A'da hangisini öneririz hocam? Matrix Fusion tablet olan.
Tablet olanı seviyorum ben. Evet.
Hocam erken yaşta jinekomasti sorun olur mu? Bundan kurtulmanın bir yolu, bir yöntemi var mı?
Ee, sorun görüntü olarak tabii ki kötü bir görüntü. Ben iki kere jinekomasti ameliyatı oldum tarihte. İlkinde tamamıyla dokuyu temizleyemediler. Ee, tekrardan sıkıntı yaşadım. İkinci e, denememde e, doktor arkadaş dedim ki hocam dedim lütfen dedim içeride ne var ne yok temizle. Beni dedim bunlar bunlarla uğraştırma. Oram buram şişmesin dedim. Doktor da ona göre davrandı ve ameliyat oldum. Şu anda fıstık gibi maşallah. Ama evet ilk yedi sekiz sene jinekomasti problemim vardı. Yarıştığım dönemlerde de vardı. Puanımı çok etkiliyordu. Ameliyat olmak zorundaydım. Oldum. Evet, estetik açıdan bir sorundur ve yapılması gerekiyor ameliyat.
Peki ameliyat dışında bir yöntemi yok değil mi hocam?
Yok, hayır, hiçbir yöntemi yok. Yalan dolan. Yani o hani işte antiöstrojen kullanayım gider mi acaba falan filan gibi fantezilere hiç girmesinler, gitmez.
Testosteron hormonu artsa da mı gitmez hocam?
Hiçbir şeye gitme götüremez.
Hiçbir şekilde gitmez.
O bir kere oluştuysa onu oradan aldıracaksın ameliyatta. Tekrardan geri gitme olasılığı imkansız. Ya yeniden doğman lazım, büyümen <laughs> ya da ameliyat olman lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam hayatınızda sizi en çok üzen şey oldu mu? Olduysa ne oldu?
Tabii ki de aile büyüklerimin kayıpları oldu. Bu kadar. Daha ne özleyebilir insan? Hani e, Allah insana e, böyle acılar yaşatmasın ama e, tabii ki aile büyüklerinin e, vefatları insanı çok üzüyor. En çok üzen de olaylar da onlar benim. Evet.
Allah rahmet eylesin hocam hepsine. Hocam güzel bir soru. Ben de merak ettim. Ee, vücut geliştirme yapmasaydınız hangi sporu yapardınız?
Yani her Türk genci gibi futbol oynardım.
Futbola bir altyapınız var mı hocam?
Vardı. Yani atıyorum şimdi bu, hangi, kime sorarsan Türkiye'de ben futbol oynamıştım der zaten. Onların o durumuna düşmek istemiyorum. Yani vücut gelişime kadar <laughs> kendimi ilerletemezdim ama futbol oynamayı çok seviyorum, evet.
Ama her genç hocam yani erkek çocuğun hepsi muhakkak bir yerde oynamıştır. Futbol oynayarak spora başlıyor çünkü.
Evet doğru, evet. Yani ben de aynı şekilde denedim şansımı. Ondan sonra e, hikayesi de var ama hiç girmeyeyim araya. Gireyim mi?
Ben girin tabii hocam, memnun oluruz.
E, Fenerbahçe Yıldız takımına yazdırdı annem beni. Ondan sonra o zaman Dereağzı tesislerinde. Ben de Moda'da oturuyorum. Moda'dan işte antrenmanlara gidip geliyorum falan. Bir gün hoca çift kale maç için iki tane takım kurdu.
Ondan sonra iki kişi dışarıda kaldık. Dışarıda kalanlardan iki, bir tanesi bendim. Baktım baktım oyun almıyor beni. Gittim soyunma odasına. Lan dedim kesin oynatmayacak beni dedim. Gittim soyunma odasına. Giyinmeye başladım. Bir baktım hoca girdi içeri. Şeref de adı. Allah rahmet eylesin. Hayattaysa da Allah uzun ömür versin. Eski Fenerbahçe futbolcuydu. Bu dediğim tabii seksen altılar filan. Ondan sonra bana ki ne yapıyorsun sen dedi. Oynatmıyorsunuz hocam, ben de gidiyorum dedim. O da sit dedi. <laughs> O yüzden futbolculuk hayatında böyle bitti. Yoksa Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid peşimdeydi aslında. <laughs>
Ama hocam sizde istikrar olduğu çok net belli. Yani o tarafta da muhakkak bir şeyler olurdu.
Huysuzluğumu her zaman gösteririm, evet. Yani çünkü ben oynamalıydım, oynatmadı beni. Düşünsene yani o zaman kapris yapmışım daha on üç yaş, on dört yaşındayken. Hani büyük bir takımda oynasaydım, oynatmaz, oynatılmasaydım neler yapardım sen düşün artık.
Hocam aklıma bir soru geldi. Siz Galatasaraylısınız ya.
Evet.
O dönemde de Fenerbahçe'de oynadım diyorsunuz.
Evet.
Etkiler miydi bu size? Pro.
bin dokuz yüz seksen birde Galatasaraylı oldum ben. bin dokuz yüz seksen bire kadar Fenerbahçeliydim. Çünkü modada Fener.
O olaydan sonra mı oldunuz hocam Galatasaray?
Hayır, o olaydan sonra olmadım. Bir gün oturuyorum evde, babam gazete okuyor. Ondan sonra gazetenin arkasında Fenerbahçe Galatasaray'ı altı bir yendi yazıyor. Ben de böyle vay be dedim, hani Fenerbahçe falan. Babama dedim ki, baba dedim sen hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray'da. İyi, ben de Galatasaraylıyım o zaman dedim. Hani Fener'in Galatasaray'ın altı tane attığını görerek Galatasaraylı oldum o gün. Öyle bir şey hikaye.
Ben de bir Galatasaraylı olarak hocam çok teşekkür ediyorum Galatasaraylı olduğunuz için.
Eyvallah, çok mutluyum. Ben hiç şikayetçi değilim. İyi ki Galatasaraylı olmuşum.
Birkaç kez duymuştum zaten hocam sizi.
<laughs> Güzel şeyler yaşadık, evet.
Şöyle bir soru var hocam. En çok beğendiğiniz ve gelecekte ufkunu açık gördüğünüz üç Türk sporcu kimdir?
Benim işte Furkan Er biliyorsun kardeşim. Çok seviyorum.
Evet hocam.
Ondan sonra onun, onun e, destekçisiyim sonuna kadar. E, hem karakter olarak hem kişilik olarak çok iyi bir sporcu, çok iyi fizik. O yüzden onun her zaman yanındayım. Birincisi Furkan Er. İkinci, üçüncü çok kısa bir şey. Hani kafamda çok iyi sporcular var. Birini söylemezsem öbürü kırılır. Ama Furkan'a olan sevgim ve yakınlığım herkes tarafından bilindiği için Furkan'ı e, bodybuilding olarak olmasa bile e, evet Furkan'ı bir olarak e, sayarım.
Furkan
E, dediğim gibi daha sonra söyleyeceklerim birini söylesem birisi kırılır. Takip ediyorum ama genç sporcuları. Beğendiklerim var ama dediğim gibi hani ilk yüz sıralaması yaparsam kırılırlar. Yani benim yani Furkan hariç bir şey dillendirmek istemiyorum. Evet.
Furkan diyoruz, kapatıyoruz hocam o zaman.
Evet. Hayır. on kişi saymam lazım. Çünkü ben gelecek gördüğüm en az on kişi var. Gelecekte başarılı olacağını düşündüğüm en az on tane sporcumuz var.
Umarız daha da fazla olur hocam.
Evet, umarım daha da fazla olur. Ama şimdi iki tane daha isim verirsem öbürlerinin şey kalbini kırmak istemem.
Evet. Kesin.
Hepsi benim için çok kıymetli. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Hocam bölgesel antrenman mı, full body mi?
Her zaman bölgesel antrenman.
En düşük bütçeyle günlük beslenme planı yapabilir miyiz diyor hocam. Bir arkadaşımız.
Ya bunu gidip markete fiyat fiyat analizi yapıp yapması lazım. Yani tabii ki tavuk, yumurtaydı, pirinçti, makarnaydı, patatesti. Bunların dışında hani özel planlanacak bir şey yok ki. Yani Nasıl planlayabiliriz? Hani işte at eti ucuz, Bulgaristan'a at eti mi getirelim? Yani yapamayız bir şey. En ucuz beslenme planlaması ayağını yorganına göre uzatıp ona göre alışveriş yapıp ona göre beslenmek. Başka bir şansımız var mı?
Harika, teşekkür ederim.
Yok. Yani başka bir açıklama olsa keşke elimizden daha fazlası gelse.
Yok hocam.
Bir fikir verebilsem ama ülkedeki ekonomik bir durum, fiyatlar ortada. O yüzden yapacak bir şey yok.
Daha büyük omuz, sırt ve göğüs için birer hareket söyleyebilir misiniz? Yani en top hareketinizi merak ediyorlar.
Tabii ki üst göğüs için, göğüs için incline dumbbell press, sırt için barbell rowing, omuz için de dumbbell press.
Hocam bir soru var. Serdar Hoca'nın biraz uzun olacak ama hocam herhalde bu sorunun cevabı.
Tabii ki neden olmasın?
Serdar Hoca'nın bir gününü bize anlattırabilir misiniz diyor. Anlatabilir misiniz hocam bir gününüzü?
Anlatırız, niye olmasın? Sabah kalkıyorum. Ondan sonra güncel anlatayım. Sabah kalktığım zaman beş tane yumurta, e, omlet yapıyorum kendime güzel. Bunun yanında yüz gram yulaf yiyorum. Ondan sonra dışarı, e, bizim orada kafeler çok var Caddebostan'da. Çıkıp güzel bir kahve içiyorum. Tıraş olmam gerekiyorsa tıraşımı alıyorum. Daha sonra evime dönüyorum. Eve dönünce saat on bir on bir buçuk gibi ikinci öğünümü. Bu genelde et ve pirinçten oluşuyor. Yanında salata da ya da sebze oluşuyor. Yemeğimi yiyorum. Biraz uyuyorum. Ee, öğlen saat bir kırk beş gibi benim antrenman yaptığım arkadaşlarım e, Uğur Boral geliyor, beni alıyor. Ondan sonra beraber partnerlik yapıyoruz. İşte videolarımız da çekiliyor, beraber antrenman videolarımız. Beraber böyle iki senedir bu rutini uyguluyoruz. Beni alıyor. Sonra Shape Club'a geliyoruz. Shape Club muhteşem bir salon. İşte bu çekimi de yaptığımız yer. Bütün Shape Club çalışanlarına buradan sevgiler, selamlarımı iletiyorum. Burada antrenmanımızı yaptıktan sonra dört buçuk beş gibi buradan çıkıp bir yere gidip yemek yiyoruz. Normal bir öğün oluyor bu. Ondan sonra bir Meksika restoranı, hamburgerci, pizzacı ya da sushici olabilir. Antrenmandan sonraki öğünümüzü o şekilde değerlendiriyoruz. Daha sonra beş buçuk altı gibi evimize gidiyoruz. Ondan sonra günlük planlamamız, görüşmemiz gereken dostumuz, arkadaşımız varsa bir yere gelip sohbetler ediyoruz. Genelde akşamları dizi ya da film seyretmeyi seviyorum. Onu seyrediyorum. Bu arada Dünya Kupası var. Dünya Kupası maçlarına takılıyorum. Sonra yatıyorum, bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Hocam Serdar Aktolga kesinlikle ne yemez diyorlar.
Beyin yemem, tavuk ciğeri yemem. Bu ikisini hariç her şeyi yerim. Bu ikisinden harbiden hiç hoşlanmıyorum. Her şeyi yerim. Sebzelerin hepsini yerim. Bayılıyorum sebze yemeklerine. Ee, İtalyan restoran zaten İtalyan menülerine hastayım. Akdeniz e, mutfağını çok beğenirim. Hamur işi kimse yemez, yiyemesek de. Ondan sonra e, sushi çok severim. Ondan sonra bu şekilde.
Tatlıyla aranız nasıl hocam?
Tatlı bir sporcu yememesi lazım. E, yersen önüne geçemiyorsun. Ama desen ki hani e, neyi seviyorsun? İşte Moda'da Ali'nin dondurmasında bir kağıt helva arası Dondurma uyar bana. En çok onu severim. Çocukluğum orada geçtiği için, Modalı olduğum için doğma büyüme. Böyle bir lezzet en çok sevdiğim lezzet.
Teşekkür ederiz hocam.
Tabii Baylan'da da kup griyeyi unutmamak lazım. Baylan'da kup griye bilir misin? Yedin mi hiç?
Yok, hiç yemedim hocam.
Baylan görürsen bu karşı şeyde, iskelede ya da Taksim'de Baylan'a denk gelirsen onun kup griyesi var. Bilir misin Zeynep kup griye?
Bilirim, çok severim.
Bademli falan inanılmazdır tadı. Şöyle cam bardakta gelir. Abi iki tane üç tane yemeden bırakmazsın yani. Çok lezzetlidir. Tavsiye ederim.
Kesinlikle deneyeceğim hocam.
Aha, Baylan kup griye. Bir reklam yaptık abi buradan da.
Hocam, benim de merak ettiğim bir soru hocam. Ee, soru, antrenmanda kesinlikle yapmayı sevmediğiniz ama yaptığınız bir hareket var mı?
Düşünüyorum. Ya pullover'dan korkuyorum. Pullover'da çok ciddi bir sakatlık yaşadım. Omuz sakatlığı iki bin üçlerde. Pullover'ı çok sevmeme rağmen dumbbell pullover, sehpaya yan yatıp yaptığımız bu hareket yapamıyorum. Ama çok severim o hareketi. Yani yap, hala yapabilmek isterdim. Ama oradan böyle bir inanılmaz bir ağrı yaşadım. Ciddi bir omuz sakatlığım oldu. Neden sakatlandım bilmiyorum o an, o, o, o aşamada. Eski ama bayağı uğraştırmıştı beni. O yüzden o hareketi yapamadığım için üzgünüm.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, uzaktan eğitim sisteminizin nasıl işlediğini, üyelerin eğitim almak için nerelerden ulaşması gerektiğini ve programın içinde neler olduğunu sormuşlar.
Evet, bu, bu konuda gerekli bilgiyi almak için Serdar Aktolga Uzaktan Eğitim Instagram sayfasından D M atmaları yeterli olacaktır. Oradan yeterli açıklamayı yaparım. Buradan şimdi bu konu hakkında bir açıklama yapmaya gerek yok.
Tamamdır hocam.
Serdar Aktolga Uzaktan Eğitim sayfası Instagram. İstek gönderin e, ve sormak istediğiniz her soruyu lütfen oradan sorun.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, vücut geliştirme denince akla ilk gelen isim sizsiniz. Zamanı geriye alsak spora hangi yılda baş-, başlamak isterdiniz?
Baştan baş hmm, bu soru şöyle de algılanabilir. bin dokuz yüz seksen dokuzda başladım ama mesela on yedi yaşında olup şu an başlamak isterdim.
Bu yılda tekrar on yedi yaşında.
Evet. Ben, ben şu an on yedi, on yedi, on sekiz yaşında olup şu an bizim en, hep anlatırım ya her yerde bilgi eksiğimiz vardı diye. Ben şu anda kendi fizik kapasitemle, kendi genetiğimle bu yıl spora başlamış olsam on yedi yaşında çok farklı şeyler seyrettiririm. Evet, bizim bilgi ve e, beslenme konusunda çok büyük eksiğimiz vardı. Şu anki gençler çok çok şanslı. Bize hep anlatırım bazı hikayeler. İşte biz bir amino asit ya da protein tozu görmedik yani başladığımız zaman. Amino asit falan böyle biz bir, bir kutu gördüğümüzde böyle saçma salak yüz tabletlik falan böyle ve televizyonun üstüne falan koyuyorduk vazoyu kaldırıp orada duruyordu böyle. Böyle bakıyorduk, ulan bu amino asit mi falan diyorduk yani. Oralardan geldiğimiz için dediğim gibi şu anda mesela on yedi yaşında olacağım. Kendi genetiğimde Serdar Aktolga olarak spora başlayacağım. Yani büyük konuşuyorum. Çok acayip şeyler yaparım.
Hani inanılmaz enteresan işler yapabilirim. Özellikle başka bir bilgiye de ihtiyacı yok. Kendi şu anki kapasitem, şu anki bilgim ve on yedi yaştaki fiziğime geri döneyim, inanılmaz işler yaparım.
Kesinlikle hocam, ben de inanıyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. <laughs> Bir şey bilmiyorduk ki kardeşim, bir beslenmeyi bilmiyorduk, bir şey yapmıyorduk. Şimdi her şeyi biliyorlar, ortada bir numara yok.
Hocam yarışmama kararı alıp artık yarışmayacağım diye açıklamada bulunan Serdar hocamıza yeniden yarışma kararı aldıran unsurlar neler oldu?
Çok basit ya, çok basit yani. Ayrıca benim bir daha belki bir Posta Gazetesi'nde de yapılan bir e, ufak bir çaplı bir belgeselde söyledim. elli yaş üstü dünya şampiyonu olma hayalim var diye.
Ben de hatırlıyorum hocam o demeçinizi.
Ondan sonra e, geçen hafta sonu böyle bir deneme yaptım. Ondan sonra çok özlemişim. dört üç sene aradan sonra yarıştım Almanya'da. Ondan sonra on üç kişi vardı. İlk beşe, ilk beşe finale kalamadım. Çok doğal çünkü beş haftalık bir hazırlık yaptım. Ondan sonra biraz hafife aldım. Ama çok özlemiştim. Podyuma çıkmış oldum. Ha, alışık değilim böyle tabii finale kalmamaya. Hayatımda ikinci defa finale kalamayıp first call out olmadım. Ama olsun, o da bir heyecandı. Boya sürmek, orada olmak, suyu kesmek hoşuma gitti. Ama dediğim gibi hafife almışım. elli yaş üstü dedim. Hani her türlü zaten giderken yapmış olduğum röportajlarda da söyledim başka kanallarda. Hedefim ilk üç dedim. Hedefim ilk altı olmalıymış ama biraz daha <laughs> geriden almalıymışım. Bu kadar kısa hazırlıkta çok normal ama çok keyif aldım. Beni forma soktu, dinamik oldum. Ondan sonra ilerleyen, ilerleyen günlerde birinci olmak için tekrardan bir girişimimiz olabilir. Neden olmasın?
İnşallah hocam.
Ama tabii ki neden bu kararı aldım derken zaten kafamda hep bu vardı. Bir şekilde deneyecektim. E, acele ettim. Acele ettim.
Bir daha
Çünkü, çünkü işte karnımda bir fıtık var. Ondan sonra bu fıtık problemi kötü bir görüntü sergiliyor. O da yaşım itibariyle. Onun ameliyatını olduktan sonra tekrardan podyuma dönüp bu tip yarışmaları kazanmamam için herhangi bir sebep yok. Ondan sonra e, tahmin ediyorum bir iki sene içinde tekrardan bir iki girişimim olabilir. Ama dediğim gibi derece kaygısı yok yani. Biri de olabilir, altı da olabilir, dokuz da olabilir, on da olabilir. Çünkü ben hafife aldım biraz giderken her türlü ilk üç yaparım, ilk altıya kalırım diye ama olmadı, beceremedim. Sağlık olsun.
buradan da ameliyatınız başarılı geçerse sevenlerinize, çünkü hocam şöyle bir şey var. Ee, Sizin yarışacak olmanız e, ben de eminim diğer sevenlerinizi de heyecanlandırıyor.
Hı hı.
Yani sonucun, neticenin ne olduğunun önemi yok hocam. Sizin orada e, o yarışın içerisine girmeniz bizi heyecanlandırıyor.
Ya şöyle bir şey var, inan bana, benim de bu heyecanı yaşayacak olan insanlara bir lafım yok ama inan bana tamamen kişisel, daha belki yarışmaların belki hani işte ya işte ülkemi de teslim, te, temsil edeyim, arkadaşlarımı da firmamı da temsil edeyim ama bu yarışmalar artık benim e, altmış yaşına kadar, altmış beş yaşıma kadar antrenman yapmak için, e, zinde kalmak için, hedefli yaşamak için olan pratik düşüncelerim aslında. Kendimi bir yarışmaya hazırlanırken bunu dedim ya işte haber değeri taşımıyor diye şundan dolayı söyledim.
E, eskisi gibi agresif davranamıyorum bir şeyde. Ne diyetimde kaplan gözü var, ne antrenmanımda kaplan gözü var, ne işte hani bazı mevzularda kaplan gözü var. Eskisi gibi vücuduma davranamıyorum. Eskiden sağlık için spor yapmıyordum. Sağlık için yarışmalara hazırlanırken sağlığımı düşünmeden bu işi yapıyordum. Ama artık sağlığımı düşünerek bu işi yaptığım için çok şey fark ediyor. Anlatabiliyor muyum? Eski bir görüntüm, zaten böyle bir görüntü beklemiyorum. Ama yaşımın getirmiş olduğu kusurları da haddimi bilerek hazırlandığım zaman bile oradaki hedefim ilk altıya girmek, ilk üçe girmek olabilir ilk hedefte. Çünkü karşıdaki adamlar da aynı zaaflara da sahip olmasa, olsa bile onlar da bu işe bir emek veriyor. Ve bu yarışmayı çok ciddiye alıp gelmişler. Çok doğal bir sonuçtu finale kalamamam. Alışık olduğum bir şey değil ama dediğim gibi gerçek bu.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Peki konuya değinmişken hazır e, hazırlık süreci, yarışma süreci bunlar ne kadar olmalı hocam minimum?
Tamam. Kişiye göre değişir. Kadın erkek kişiye göre değişir. Ben bir insan için altı aylık bir hazırlık öngörüyorken kimisi için sekiz haftada bu işi bitiririm dediğim de olabilir. Ondan sonra on iki haftalık bir hazırlık döneminde sonuca ulaşabilirsin. elli iki haftalık bir yarış. Yani kişiye göre, kabiliyetine göre, performansına göre, vücuttaki yağ oranına göre, elime aldığım konuya göre değişir. Net sana on altı haftada şöyle bir şey ortaya çıkar, on iki haftada böyle bir şey diyemem. İlk önce kim yarışmaya yazıyor? Bu yarışmaya hazırlanıyor. Nasıl bir form var? Nasıl antrenman yapıyor? Yağ oranı nedir? Daha evvel yarışmaya girmiş mi? Ne kullanmış, ne kullanmamış, ne yemiş, ne bunların hepsi bir done. Bunların hepsini bir analiz edip ondan sonra böyle bir şey söyleyebilirim. Hı hı.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
O süreyi de bunlar belirler. Yani söylediğim kriterlere kriterler belirler. Ama dediğim insanlar da oluyor. sekiz haftada inanılmaz olursun dediğim insan da oluyor. Hiçbir şey olmazsın dediğim insan da oluyor.
Tamamen genetikle alakalı bir durum hocam.
Evet. Bizdeki sıkıntı o zaten. Bizim kendi eğitmenlerimiz, kendi hocalarımız, yarışma hazırlığı yapanların çoğu herkese süper olursun diyorlar. Ama o da ticari bir şeye gözle baktıkları için çok doğal. Bir şey demiyorum. Ama tabii çok yanlış yarışma hazırlıkları var.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Ee, hocam motivasyon kaynağınızı merak etmişler. Motivasyon kaynağınız nedir?
Siz dersiniz sevgi. Yani bana gösterilen eşi benzeri olmayan sevgi. Sokakta, salonda, yurt içinde, yurt dışında, diğer şehirlerde, yolda yürürken, kafede, her yerde gösterilen sevgi. Daha bundan daha büyük motivasyon kaynağı olabilir mi? Yani e, neredeyse yolda yürüyemiyorum bu sevgiden ve ilgiden, alakadan.
Kesinlikle hocam.
Ben de çok güzel bir şekilde karşılıyorum, misafir ediyorum. E, isteklerini kırmıyorum karşıma çıkan insanların. E, dediğim gibi güzel şeyler ektik zamanında. Maskesiz davrandık. Karşılığında da güzel ekinler biçiyoruz şu anda.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Sağ olun. Hocam beyaz et mi kırmızı et mi?
Kırmızı et tabii ki.
Bir farkı var mı? Neden yani hocam?
Çok şey fark var tabii ki yani. Yani kimisi, kimisi mesela balıkta çok başarılı bir e, görüntü sergileyebilirken kimisi tavukta, kimisi e, kırmızı ette görüntü sergiler. Ben kırmızı et yediğim zaman vücut formum, görüntüm hemen değişiyor.
Bu da kişinin genetiğine göre değişiyor mu hocam?
Yine bir tabii ya. O kadar, yani her şey o kadar etkili ki bazı şeyler, inan bana. Kimisi tavukta inanılmaz olurken ben tavukta mesela yarışmalara hazırlanırken tarihte bakıyorum. Son dönemlerde çok enerjim düşükken kırmızı ete dönersem eğer Bonfile tarzı falan. O uçuyorum. Süper benzin yak- yani süper benzin gibi geliyor bana.
Şöyle bir şey var mı hocam? Tavukta östrojen hormonu daha fazla, hindide testosteron daha fazla.
Abi bu konuda bir herhangi bir bilgim yok.
Doğru mu?
Bilgim olmayan bir şeyde de herhangi bir şekilde burada insanlara yanlış bilgi vermek istemem. Bilmediğim şeyi bilmem derim.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Ee, hocam sizi hiç cheat yaparken görmemiş, görmemişler. Ben de hiç görmedim, bilmiyorum yapıyor musunuz? Hani sosyal medyada belki paylaşmıyor olabilirsiniz.
Yok yani. Evet. Yo, paylaşıyorum hep pizza yerken, hamburger yerken resimlerim var.
Pizza birkaç kez yerken gördüm ama o da sporcu pizzasıydı sanırım hocam.
Yok yok normal ya normal. Yani neyse onu yiyorum.
Yani şey soruyorlar, nasıl cheat yapar Serdar Hoca diyorlar.
Ya genelde sushi yiyorum ben, sushiciyim. Sushi severim. Pizza yediğim çok nadirdir. Arkadaşlarıma eğer bugün başka bir şeyler yiyeceksem, ki yani dediğim gibi yaşam tarzı olduğu için benim beslenme zorlanmıyorum. Cheat day falan diye böyle bir şey ihtiyacım yok ya da cheat meal gibi. Ama sosyal bir ortam olduğu zaman e, arkadaşlarıma ayak uydurmayı seviyorum, evet.
Peki şey var mı hocam, cheat day'in e, mesela bir gün cheat day yapıldığı zaman on günlük antrenman performansını yaklaşık etkilenir diye bir söylem var.
Evet. Yok, böyle hiçbir şey yok yani. Tavuk pilav yesen aynı olur. Hiçbir şey değişmez. Kendi yani insanlar bazen yaratıcılıklarını kullanıp böyle şeyler yapabiliyorlar. Bazen yarışmacı arkadaşlar için geçerli olabiliyor bu. Gerçekten çok uzun süre diyet yapıyorlar ve vücut gerçekten, beyin gerçekten e, yıpranıyor. Böyle bir rahatlık, inan onları daha iyi bir forma, daha iyi bir görüntüye sokabilecek kadar e, faydalı olabiliyor. Yani doğru yerde, doğru zamanda e, bu tip uygulamalar yaparsan faydasını görürsün, evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ama hani ille de yapılmalı mı diye bir şey var. Öyle bir şey yok yani.
Hocam e, sorularımız bu kadar. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Teşekkür ederim kardeşim.
E, tüm sevenlerinizin, e, takipçilerinizin iletmiş olduğu soruları derledik. E, dediğimiz gibi videonun başında da e, olup da ekleyemediklerimiz oldu çok uzun olacağı için.
Evet. Doğrudur, doğrudur.
E, sizin son olarak söylemek, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Kardeşim e, teşekkür ederim. Ondan sonra güzel bir sohbet oldu. Buradan bu soruyu soran arkadaşlara da tek tek teşekkür ediyorum. E, isterseniz e, soruları biriktir. Ayda bir kere böyle bir e, Serdar Aktolga soru cevap yapalım. Ondan sonra bu da hem arkadaşlara güzel bir hizmet olur, hem de kafalarına takılan soruları gidermiş oluruz. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bence bu cevaba hayır diyecek kimse yok.
Okey.
Zeynep Hanım bütün arkadaşların adına referans oldu.
O zaman Hardline Nutrition Instagram hesabında açılacak soru storiesine istediğiniz soruları sorun. Yine biz Mustafa ile ayda bir kere bir araya gelip oradan sorduğunuz, seçtiğimiz soruları cevaplayalım. Sağlıcakla kalın. Hardline için vazgeçmeyin.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Arkadaşlar bir Hardline Nutrition YouTube videosunun daha sonuna geldik. Özellikle Serdar hocama ve yayında yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederiz. Ee, Serdar hocamdan da sözümüzü aldık. Ayda bir kez e, sizlerin de göndermiş olduğunuz sorularla Serdar hocamızla soru cevap yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.